Merhaba hanımlar, Şeydanın Elişleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir süredir video çekimi yapamıyorum. Çok sıklıkla da yapamıyorum. Bebek bekliyordum. Bebeğim doğdu. O yüzden çok vakit bulamıyorum ama bu yazmamı tamamladığım bir modelim var. Ki alt kısmını bitirmek üzereyim. Üst kısmında fıstık oyası yapıyorum. Çok çok güzel oldu ve sizinle de paylaşmak istedim yapımını. Şimdi yazmam 755 numara, şu şekilde ipi de kendisiyle uyumlu. Cenk markanın 755 numaralı yeşil yazması. Böyle nasıl diyeyim, ördek başı yeşil olarak geçiyor şeyde, yazmanın üzerinde. Alt zemin için aynı kendi rengini kullandım. Üst zeminde de bu şekilde 142 numara yine Altın Başak marka bir ip kullanacağım. Üstündeki çiçekleri tamamen tek renk yaptım ben. İki renkte kullanılabilir ama böyle tek renk yazma, üstü de tek renk olduğunda yakıştığını düşündüm. Ben yakıştırdım. Bu şekilde tercih ettim. Şimdi birlikte modelimizin yapımına geçelim. Evet, alt zemin kısmında kullanacağımız şu şekilde serum halkalara ihtiyacımız var. Şöyle üzeri mavi yazılı paketlerde bütün tuhafiyelerde bulabileceğiniz şeyler. Şu şekilde yuvarlak, minicik yuvarlak bir plastik halka gibi. Bunu motifimizin geleceği yerde kullanacağız. Şu şekilde. Ben şöyle bakın alt kısmına başlamışım. Gördüğünüz gibi. Arada 3 tane fıstık bıraktım. Bir tane de motifimin geleceği yeri hazırlıyorum. Şimdi göstereceğim size nasıl başladığımı da. Sıfırdan başladığımızda da aynı şekilde diyelim ki buradan başladık. Hiçbir başlangıç yok. Sıfırdan başlayacaksanız bir sık iğne ile bir tığ battısının içinden giriyorsunuz. Sık iğnemle girdim. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Burada örümceğimizi çok geniş tutmayalım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığımın başına iki kez doladım. 1, 2, 2 tığ battısı bırakıp üçüncünün içinden giriyorum. Önce 1, 2, 2, 2 aldım. Biraz uzun bir trabzan yaptım. Trabzanı kapattıktan sonra 9 zincir çekiyorum. 5, 6. Tığımdaki ilmeği parmağımla sıkıştırıyorum ve tığımın altından girerek ilmek topluyorum. 1. Altından girdim. Bir ilmek aldım. Bir zincir yukarı çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Şu şekilde zincirin altından girip bir ilmeği alıyoruz. Burada bir zincir çekip yukarı çekiyorum. 8, 9, 9 zincirin üzerine 18 tane ilmek toplayacağız. 16. 18 tane ile zaten üzeri tam olarak doluyor, sıkı sıkı bir şekilde. Çok da saymanıza gerek yok. Alışkanlık olduğu için genellikle ben de sayıyorum ama bazen unuttuğum zaman da dolana kadar yapıyorum. 18 tane yaptım. Parmağımdaki ipten dolayıp hepsinin içinden geçirdim bütün ilmeklerin. Bu şekilde elimle sıkıştırıyorum tam olarak. Şöyle sıkıştırdım. Bakın. Parmağımdaki ipten dolayıp bunu tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde kapatıyoruz fıstığımızı. Fıstığımızı kapattıktan sonra direkt trabzanın arkasından girip buraya bir sık iğne ile geçiş yapıyoruz ve buraya 7 tane sık iğne yapacağız. Geçiş yaptığımızda birlikte şöyle 2 oldu. 3, 5, 6, 7. Hemen dibine değil, yani trabzanı yaptığımız tığ battısına değil, bir yanındaki tığ battısına bir sık iğne ile kapatıyorum. Şu şekilde. Bir tane fıstık yapmış oluyorum. Bir zincir çektim. Küçük boylarda çok geniş olmayan bir örümcek yapıyoruz. Tığıma iki kez doladım. 2 tığ battısı bırakıp üçüncüden giriyorum. Önce 1, 2, 2 aldım, kapattım. 9 zincir çekiyorum. Biraz uzun bir video olacak. Fıstıklı bir model. Hemen yine aynı şekilde ilmek topluyoruz. İlkinde anlattığım gibi yapabilirsiniz. 18 tane ilmek toplayacağız. Bu şekilde ilmeklerimizi topladık. Hepsinin içinden geçirip kapatıyorum. Hemen trabzanın arkasından girerek buraya geçiş yapıyoruz. Buraya da 7 sık iğne yapıyorum.
8. ile bir yandaki tığ battısından girerek kapatıyoruz. Bu şekilde arada 3 tane fıstıklı bırakıyoruz. Dördüncü de şöyle serum halkayla çiçeğimizin geleceği kısmı yapacağız. Bir zincir çekiyorum yine. Çok geniş olmayan bir örümcek yapıyorum. Tığımın başına iki kez doladım. 1, 2 bıraktım. Üçüncünün içinden girdim. Önce 1, 2, 2, 2 aldım. Aynı şekilde bir trabzan yaptık. Bir tane serum halkamdan alıyorum. Direkt bunun içinden bir sık iğne ile giriş yapıyoruz. Burada yaptığımız sık iğneleri biraz geniş yapacağız. Şöyle çok sıkmadan elimizi yapalım. İçine sık iğne dolduruyoruz. 5 tane oldu. Bunu çok sıkarak yaptığınızda, yani çok sıkı yaptığınızda üstüne çiçeği yaparken üst kısımda batarken zorlanacaksınız. 5, 6, 7, 8, 9, 16, 17, 18. 18. yaptığınızda bakın şu şekilde bir görüntü oluyor. Yani plastik kısım görünmeyecek şekilde oluyor. 18'i tam doldurduğunuzda 18 tane sık iğne bunun içine dolduruyorum. Yine hemen bir sık iğne ile trabzanıma geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada 8 tane yapıyoruz. Şu arada kalan fıstıklı kısmımızda, yani ara için yaptıklarımız, tepede fıstık yaptığımız alt kısmına 7 tane dolduruyoruz. Motifimizin geleceği kısmın alt kısmına 8 sık iğne dolduruyoruz. 9.'yla dibine değil hemen bir yanındaki tığ battısına sabitliyoruz. Bu şekilde 3 tane fıstık, bir tane de sık iğne serum halkayla göbek kısmımızı oluşturarak devam ediyoruz. Şu şekilde bakın. Böyle alt zemin tamamlıyoruz ve şimdi modelimizin üst kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi modelimizin fıstık kısmını, yani yine üst bu göbeğin üstüne gelecek motif kısmını göstereceğim. Biraz üst rengim masayla aynı renkte oldu. Şöyle yazmayı alt kısmına koyarsak belki görüntü daha net olacaktır. Şu şekilde. Bakın şu şekilde serum halkayla böyle 18 tane sık iğne doldurmuştuk. Gördüğünüz gibi ipimi tığıma sabitledim ve hemen ilk sık iğnenin içinden Bir sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. 9 zincir çekiyorum. Aynı şekilde ilmek topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18. Şöyle 18 tane ilmek topladım. Hemen şöyle geçirdim. Bu şekilde yine ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Ve kapattıktan sonra 1, 2, bakın şöyle yuva halinde oluşuyor sık iğne olan kısımlarımız. 1, 2, 2 sık iğne bırakıp üçüncüden girerek şöyle fıstığımı kapatıyorum. 9 zincir çekiyorum tekrar hiçbir işlem yapmadan. Hemen aynı şekilde ilmek topluyoruz. 9 zincirin üzerine 18 tane ilmek topluyoruz. 1, 2, Yani çok güzel ağır bir fıstık oyası oluyor. Hepsinin içinden geçip kapat. Fıstığı önce yukarıda kapattıktan sonra iki sık iğne bırakıp üçüncünün içinden girerek şu şekilde kapatıyoruz. Ve bu halkamın etrafını aynı işlemle devam ettiriyorum. Burada toplamda 5 tane bu şekilde fıstığım olacak. Zaten o da şu kısma, son kısma denk geliyor. Şöyle 5 fıstığım oluyor çiçeğimde. Gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben böyle bir kenar kadarını bitirdim. Bitmiş ve ütülenmiş halini sizinle paylaşacağım. Bu işlemi aynı şekilde devam ettirerek şu kısma, son kısma kadar geliyoruz. Orada da ipimizi bir zincir çekip kesiyoruz. Orada gösterilecek bir kısım olmadığı için burada videomu tamamlayacağım ve modelin bitmiş haliyle döneceğim. Ve modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. Ben bir kenar kadar şöyle yaptım.
Daha sonra bunu tamamlayacağım. Yazmamı bitireceğim. Bu aynı modelden bir tane daha var elimde. Başka bir rengi böyle tatlı bir ekru rengine karavel, böyle koyu bir kahve gibi kullandım. Tam kahve değildi galiba. Farklı bir rengiyle bir tane daha yaptım yani. İki tane aynı model elimde var. Çok hoş oldu. Çok beğendim. Böyle beklediğimden de daha kısa sürede bitiyor. Yani ben böyle daha zor olacağını tahmin ettiğim bir modeldi bu. Çok da güzel duruyor. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Mutlaka yapın. Eğer bu şekilde ağır fıstık oyalarını seviyorsanız, kullanmayı istiyorsanız. Yani bu fıstık oyaları çok da sipariş alan modellerden, yapmanızı tavsiye ederim. Her renge de yakışıyor. Özellikle düz renk yazmalarda çok hoş duruyor. Ne renk isterseniz üst kısmında kullanabilirsiniz. Her renk çok yakışıyor. Ben bu şekilde 755 numaralı yazmama 142 numaralı ekru rengimle öz çiçeklerini yaptım. Çok da yakıştı. Rengini de çok yakıştırdım. Modelini de çok beğendim. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok <laughs> sevinirim. Hoşça kalın hanımlar.